Tamam.
Yanaş bakalım.
Derinde patrone, boncuk ferma.
Ben alttayım bak, yerimi kestiririm sen benim.
Tamam. Tamam.
Kımıldamayın, buradayım bak.
Derin patrone, boncuk ferma.
Yanaş çıkarsa ben atarım.
Abi sana doğru kalkabilir.
Tamam, ben atarım ona da sen dikkat et benim olduğum yere.
Tamam. Bırak kal böyle. Kal böyle. Derin patrone, boncuk ferma. Kalsınlar. Sigara var mı yanında sigara?
Oğlum sektirirsin kuşu.
Yakaydık bir sigara ya. Ha maşallah. Bak kalktı.
Gitti lan.
Manke! Gitti güzelim çulluk manke. Videoyu kapattıktan sonra mı yorum yapacaksın? Kapatıyorum videoyu.
Kapat kapat.
Hadi Allah kabul etsin bakalım.
Gel buluruz gene gel.